Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birkaç bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Aslında ben de tam olarak bilmiyorum. Şimdi şu yerdeki tur yaparım. Ya da bu tarz resimlerin tutorial, yani öğreticisi gibi, yani bu resim nasıl yapılır gibi bir şey yapabilirim. Bakın şu saçı yapmak benim canım almıştı. Bu yüzden yapmayacağım büyük ihtimal. <laughs> Öncelikle bu arada bu kamera 5 genişliğinde çekiyor. Yani 5 derken uzak çekiyor. Mesela ben böyle yakınlaşmama rağmen uzak çekiyor. Yani böyle bayağı da bir uzak gibi. Yani geniş alan. Balık göz gibi. Aslında ne yapabilirim ciddi bir şekilde bilmiyorum. Yüksek ihtimalle neyse. Bir dakika. Ben de burada şu yoğurdu yiyordum arkadaşlar. Patlamış ne patlayan patlamış ne? Patlayan şeker vardı ve öldü arkadaşlar. Patlayan şekerlerin boyası çıktı. Patlayan şekerler geberdi. Aslında şuranın turunu yapabilirim. Aslında videom buydu, evet. Buranın turunu yapmak. Çünkü konu bulamadım cidden. Burada da tam o zaman yapalım. Yani bu videoda karışık şeyler olacak aslında. Bunu da çizeceğiz. Bunun taslağını çizeceğiz. Buna da bugün yani bugün taslağını çizeceğiz. Part 2'de de işte onu normalleştireceğiz, güzelleştireceğiz, saç falan ekleyeceğiz. Bu kıyafetleri kendim yaptım. Kargo pantolon diyordu herhalde pantolon türüne. Düğün var arkadaşlar içeride. Bu da perçem saç. Aslında bu çizimlerin modeli bu. Böyle. Eli pek belli değil. Suratı belli değil falan filan. Entertainment. Tamam, başlayalım. İlk önce burada bir tablet var. Ay böyle geniş açı gayet güzelmiş. Neyse yani tablet bildiğiniz bir tablet. Bu kaç seneden beri var biliyor musunuz? Bu ben anaokulumdan beri ya da birinci sınıftan beri var. Canlı dersin olduğu dönemlerdeydi. Yani canlı ders ne zaman vardı? 2021-2020 civarlarında. Yani bu tablet 5 senelik tablet. 4-5 senelik bir tablettir kendisi.
Ve burayı ay şu aslında direkt masa turu yapacağım. Şakaydı. <laughs> Benim konudan konuya şey yapmasın. Ay kız görmesin de. Evet. Masa turu. Yani masada neler var? Bu var öncelikle. Sonra burada bir parça işte. Yani bilmiyorum, öyle bir şey yaptım. Burada aldığım bir şey var. Burada takvim var. Lan biz Temmuz'da mıydık? Ha, Temmuz'dayız hala, doğru. Ona göre <laughs> değiştirecektim. Çünkü ben takvimlere takıntılı bir insanımdır. Asla yanlış olmasını sevmem. Şu kısımdan başlayalım. Çünkü benim en sevdiğim şey burası. Aslında ben masanın genel olarak çok seviyorum ve <laughs> altta.